Karanlık bulutlar Gazze'nin üstünde dolaşırken insanlık acılarıyla yüzleşiyor. Muhammed Binici ile Söz Meydanı bu hafta acı gerçeklere cesurca yüzünü dönüyor. Bağımlılık dosyasına devam ediyor. Siyonistler Gazze'de, Filistin'de bombalarla yanı başımızdaki evlatlarımızı uyuşturucu, kumar ve teknoloji bağımlılığıyla yok ediyor. Tüm bunlar gençlerimizin ruhunu ve geleceğini yavaşça kemiriyor. Muhammed Binici soruyor. Pusula Ayık Yaşam Derneği Başkanı Sosyal Çalışmacı Fatih Budak, Bağımlılık Danışmanı Psikolog Emre Saka, Bağımlılık Danışmanı Şenol Kaya, İ H H İnsani Yardım Vakfı Mütevelli Üyesi Araştırmacı Yazar Osman Atalay ve tedavi terapiyle bağımlılıktan kurtulanlar canlı yayında cevaplıyor. Hepsi ve daha fazlası Muhammed Binici'nin hazırlayıp sunduğu Söz Meydanı programında. Söz Meydanı her pazartesi yirmi otuzda Akit T V'de.